Hocam sedef hastalığına ne tavsiye edersiniz? Sedef hastalığı için Hamamelis seti B. Hamamelis virginiana, Virginia, Amerika Birleşik Devletleri Virginia eyaletinde yetişir. Bizdeki fındığa benzer. Küçük küçük fındıksı meyveleri var, yenmez. Bu nedenle cadı fındığı denir. Yaprağı ve dalının, kabuğunun destilasyonu damıtılarak elde edilen ekstraktında hamametin denen, hamamelitin denen bir sürü etken madde var. Bunlar ne yapıyor? Antiviral, antibakteriyel özelliklere sahip. Sedef, eksema, akne, liken, liken planus, terbezi iltihabı, her türlü cilt hastalığına iyi geliyor. Her türlü. Fark etmiyor. Muazzam bir şey. Bununla da ilgili çok klinik araştırması var. İsteyenler bakabilir. Artı mahonya var. Mahonia aquifolium. Buna Mahonia amberberis de denir. Eski ismi, yeni ismi değişti. Kökünün kabuğunun destilasyona damıtılarak elde edilen ekstraktı yüzde on beş alkaloid içerir. Profesör Doktor Gita, bir örnek veriyorum. dört yüz otuz üç sedef hastasını tedavi etmiştir. İsteyenler bakabilir. Mahonia aquifolium Latincesi.